Arkadaşlar selam, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bu arabayı aldığımdan beri hakkımda çok fazla merak edilen soru vardı. Biz de böyle sohbet muhabbet tarzında bir soru cevap videosu yapalım dedik. Arabayı şöyle güzel bir yere çektik. Etraftan gürültü geliyorsa kusura bakmayın. Şimdi Tarık Bey'den soruları alalım ve soru cevap videosuna başlayalım. Bu arada videoya geçmeden kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi soruları alalım.
Atakan, soruları soruyorum.
Evet, sor kardeşim.
Şimdi en çok sorulanlardan Tofaş'ı neden sattın?
Tofaş'ı neden sattım? Zaten artık Tofaş'ı yapacak bir şey bulamıyordum. Biraz da sıkılmıştım açıkçası. 1,5 sene aynı arabaya bindim. Hani böyle insan sıkılmaya başlıyor tahmin ettiğiniz üzere. Daha fazla şey yapabilirdim ama her şeyi tadında bırakmak lazım diye o arabayı satmak istedim. Ki ayrıyetten bu sezon, yani bu yaz için babamla beraber çalışma planım vardı. Onu zaten ilerleyen videolarda anlatacağım. Tofaş satma nedenim farklı bir araç alıp onu yapmak kısaca.
Diğer soruya geçiyorum o zaman.
Geçelim.
Neden Crafter aldın?
Neden Crafter'ı aldın? Aslında bu arabayı aldığımdan beri merak ettiğiniz en çok soru bu. Bu arabayı alma sebebim hem işimle alakalı, onunla ilgili bir soru da var ama ben bu soruya gelmişken sıra hemen açıklayayım. Babamın bir turizm acenta firması var. Yani turizm taşıma işi yapıyor babam. Ne iş yapıyorsun videosunda onu da anlatırım zaten. Hem bu sene babamla çalışmak istedim. Hem ona yardım etmek istedim. Ya hem ona daha fazla yorulmasın yardım etmek istedim. Hem ben zamanı gelince zaten bu işlere girecektim. Zamanında geldiğini düşündüğüm için Tofaş'ı satıp böyle bir araba alıp bu işlere başlamak istiyordum. Ki ayrıyetten bu arabaların modifiyelerini YouTube'da video çeken kanal yok. Az diyemeyeceğim, hiç yok. Hem dedim bir iyilik olsun. Bu arabayla güzel projeler yapalım. Bunları da sizlere sunalım.
Peki hazır Crafter'dan bahsetmişken neden Sprinter değil de Crafter?
Evet, bu da çok merak ediliyordu. Şimdi bizim 70 bin liralık bir bütçemiz vardı. Bu bütçe içinde ekstra uzun ve çift klimalı bir araba istiyorduk. Ve ayrıca bu araba 163 beygir. Yani bu fiyat segmentinde alabileceğimiz en iyi araba olduğunu bu düşünüyorum. Çünkü neden? Hani 70 bin liraya belki 2008 Sprinter da alabiliriz. Ama ekstra uzun olmaz, çift klimalı olmaz ve Sprinter'lar 150 beygir. Onun için bizim fiyat aralığımızda ve aradığımız özelliklere göre bu arabanın en uygun olduğunu düşündük. Onun için bunu aldık.
Peki Crafter'a neler yapılacak?
Şimdi Crafter'ın zaten yapım aşamaları başladı. Bunların da videoları sıra sıra gelecek ama şu an hakkımda merak ettiğim soruları yanıtlamak istedim önce. Crafter'a şu an iç dizaynını yapmaya başladık. Onun da videoları gelecek zaten. Çok fazla spoiler vermeyeyim. İşte ses sistemi, body kit gibi gibi birçok şey gelecek. Aslında Tofaş'a yaptığımız şeylerden daha fazla böyle şey yapacağımızı söyleyebilirim.
Tofaş demişken tekrar Tofaş alır mıydın?
Tekrar Tofaş alır mıydın sorusu. Aslında bunu ben bile bazen kendime soruyorum ve yanıtlayamıyorum. Aslında tekrar bir Tofaş yapma isteği var içimde. Aslında bir 131 yapmak istiyordum. Önceki soru cevap videosunda da zaten bir 131 yapmak istediğimi söylemiştim. Hani zaman neler getirdi bilmiyorum ama bir 131 yapmak isterim şahsen.
Biraz arabadan çıkalım, sana yönelelim. Hayatın nasıl gidiyor Atakan Bey?
Vallahi hayat iyi gidiyor demek isterdim <laughs> ama şu son zamanlardaki korona muhabbetleri hem bizi evlere tıktı hem de bu arabayı alma planım olan işlerimizi tamamen bitirdi. Ben bu arabayı turizmde para kazanmak için almıştım ama artık turizmden bir şey kalmadı. Hani Kuşadası'nda hava bakıyorsunuz 20 derece, sahilde bir tane yürüyen insan yok, bütün mekanlar kapalı. Tabi bu sadece Kuşadası için geçerli değil, bütün dünyada böyle. Bakalım hakkımıza hayırlısı. Biz evde oturuyoruz. Yaptığımız bir şey yok yani, iyiyiz çok şükür. Sağlığımız, sıhhatimiz yerimizde.
Yaşınız kaç ve okuyor musun diye bir soru var.
Aslında beni görünce insanların en çok merak ettiği şey de bu. Ben 20 yaşındayım. Üniversitede okuyorum. Adnan Menderes Üniversitesi Tasarım Animasyon bölümü okuyorum. Öğrenciyim. Bu şekilde.
Tekrar Crafter'a geçelim o zaman. Bir soru var. Crafter etiket mi olacak?
Şimdi crafter etiket mi sorusu birçoğunuzun bilmediği de bir aslında bu etiket şeyi. Etiket böyle arabaların üzerine armalar, farklı parçalar takılan bir, nasıl diyeyim? Bunun genel bir adı aslında etiket işi deniliyor. Crafter tamamen etiket işi yapmak istemiyorum aslında ama küçük küçük detaylarla biraz da etiket işi olacak diyebiliriz.
Canlı yayında da çok bu soruyu görmüştüm. Crafter'a Air veya Coil gelir mi?
Bu soruyu canlı yayında yayınlamaktan bıktım ama YouTube'da videoda bir daha size yayınlayayım. Crafter'a air süspansiyon ve coilover, yani aracı yere basılacak hiçbir şekilde bir sistem yapılmayacak ve ilerleyen zamanlarda da yapmayı düşünmüyorum. Çünkü bu araba bir ticari araba ve biz bu arabada can taşıyacağız, mal taşıyacağız. En önemlisi can güvenliğimiz için böyle bir sistem yaptırmayı düşünmüyorum. Ayrıca arabanın air sistemini de yapılınca konfordan biraz kaybedeceğimiz için yani o konforu ve dış güzelliğe hiç önem vermiyorum. Tamamen can taşıyacağımız için atıyorum körük patladı, valve saldı gibi yolda bir sıkıntı yaşarsak bu bizim için çok iyi olmaz.
Peki Atakan Bey, herkesin merak ettiği o soru. Parayı nereden kazanıyorsun?
Şimdi bu soru da çok bana geliyor. Önceki videolarımda da zaten birkaç sitenin tanıtımını yaptım. Yani YouTube'dan bir gelirim var. Onunla az çok arabaya birkaç parça alabiliyorum ya da kendi geçimimi sağlayabiliyorum. Ama asıl yani arabaya bir şey almak istediğim zaman Binomo sitesini kullanıyorum. Bu siteden zaten önceki videolarda da bahsettim size. Bir arkadaşımın tavsiyesiyle başlamıştım bu siteye ve yaklaşık arabaya yapacağım çoğu şeyin parasını oradan kazanıyorum. Şimdi birazdan size nasıl para kazanacağımı da bahsedeceğim. Para kazanmak için sadece telefonunuzun ve internetiniz olması yeterli. Dünyanın her yerinden birkaç dakika içinde çok güzel paralar kazanabilirsiniz. Şimdi gelin nasıl para kazanılır, siteye nasıl para yüklenilir gibi gibi birçok şeyden bahsedelim size. Evet arkadaşlar, uygulamaya girdiğimizde böyle bir arayüz bizi karşılıyor. Buradan yatırımı miktarını seçebileceğimiz butonlar var. Buradan da yukarı veya aşağı şekilde yatırım yapabiliyoruz. Yatırım yap kısmından da istediğiniz gibi bakiye yükleyebilir ve bakiyenizi çekebilirsiniz. Ben bugün 1000 TL'lik bir yatırım yapacağım. Bakiyem şöyle 3625 TL. Ben 1000 TL'lik yatırımımı hemen aşağıya, yani düşüşe olacak şekilde yatırım yapıyorum. İnşallah tahminim doğrudur. 1800 TL'lik bir para kazanacağım. Cidden bu paraya ihtiyacım var. Şimdi gelin hep beraber bekleyelim. Evet.
Evet,
Geçti.
Evet arkadaşlar, tahminim doğru çıktı. 1800 TL'lik yatırımım bana çok güzel bir gelir sağladı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi saniyeler içinde çok güzel bir para kazandık. Arabanın bakımlarına zaten bir para lazımdı. Arabanın bakımlarını bu şekilde aradan çıkarmış olacağım. Eğer siz de benim gibi bu şekilde para kazanmak istiyorsanız açıklamaya bırakacağım linkten siteye girebilirsiniz. Siteye girdiğinizde önce size yaklaşık 1000 dolarlık bir bakiye verecekler demo hesabına. Siz bu bakiyeyle kendiniz deneyip ondan sonra benim gibi gerçek para yatırarak güzel paralar kazanabilirsiniz. Şimdi videoya devam edelim.
Atakan Bey, çekiliş olacak mı diye bir soru var.
Zaten artık her videomda böyle birkaç kişiye kendi ürünlerimden hediye olarak yollamayı planlıyorum. Önceki birkaç videoda da yaptık ama şu an kanalda an itibariyle 85.000 abone civarlarındayız. 100.000 abonede çok büyük bir çekiliş yapmayı planlıyorum. Hem kendi temizlik ürünlerimden hem farklı araba aksesuarları, işte parçalar gibi gibi çok büyük bir çekiliş yapmayı planlıyorum. Hem 100.000 abone olmamızın şerefine hem de benden sizlere birkaç armağan olsun, hediye olsun diye bir çekiliş yapmayı planlıyorum.
Peki Crafter için olacaklarını, mesela ses sistemi biraz gelecek dedin, ondan sonra body kit gelecek.
Aynen.
Bir Crafter VIP mi olacak peki?
Şimdi açıkçası bu sezon iyi gideceğini ümit ederek arabanın içini VIP deri tasarım falan yaptırmak istiyordum. Ama şu an o işi biraz erteledik. Bu korona muhabbetlerine bütün işte rezervasyonlar, uçak biletleri, gemiler her şey iptal oldu dünya genelinde. Şu anlık VIP yani deri koltuk şeyini biraz erteledik. Bakalım sezon bize neler getirir, zaman bize neler getirir bilmiyorum ama elimden geldiğince yani VIP dediğim koltukların tasarımları aynı olacak ama iç dizaynında değişiklikler yaparak VIP yapmaya çalışacağım.
Peki Crafter'a jant gelecek mi?
Crafter'a jant gelecek. Şu an üstünde çelik jantları var. Durumları da çok iyi değil zaten. 4 tane teneke jant bulursam üstüne güzel bir böyle nikelajlı kapak fırfırlar takmayı falan düşünüyorum. Ayrıca beyaz yanak da yapacağız. Bu Allah'ın emri zaten.
Crafter'ı kaça aldın ve şu an ne kadar harcadın üstüne?
Crafter'ı bizim Ankara'dan alıp Kuşadası'na getirmemiz, işte fiyatı, sigortası, yakıtı falan bize 70 bin liraya buldu. Şahin'i zaten 25 bin liraya satmıştım. O sorular içinde de vardı zaten. Crafter bize 70 bin liraya geldi ve aldığımızdan birkaç gün sonra 4 bin lira lastik aldık. Ayrıyetten 5 bin lira kaportasına verdik. Ve işte bakımıdır birkaç parçasıyla bize yaklaşık 10 bin lirayı buldu şu anlık. Hani ses sistemi, jant falan hiçbir şey yok içinde.
Peki Şahin'i sattığına pişman mısın?
Şahin'i sattığıma açıkçası bazen pişman oluyorum. Hani böyle küçük arabayla böyle sahilde gezip turlamak istiyorum açıkçası. Bir de yani o arabanın albenisi ve farklıydı yani o araba benim için ilk arabamdı ve o arabada çok şey yapmıştım. Hani aslında bazen özlüyorum ama büyük araba kullanmaya da alıştım. Bu arabanın da keyfi bir başka ya.
Plakanın senin için nasıl bir önemi var peki?
Şimdi bu plaka sorusu da bana çok soruluyor. Bu özel plakaları nereden buluyorsun ya da neden K, neden BAM gibi. Bildiğiniz üzere beni çok eskiden takip edenler benim MSX'imde de K plaka vardı. CBR 250'imde de K plaka vardı. Ayrıca CBR 250'nin plakasını da Şahin'e almıştım. K plakanın Kuşadası'nda şöyle bir önemi var. Kuşadası'nda K plaka hani K'nın genişletilmiş hali Kuşadası özel plaka gibi görünüyor dışarıdan. Aslında başka şehirlere gittiğinde hiçbir şekilde bir önemi yok bu plakanın ama Kuşadası genelinde işte K plaka biraz daha özel gibi oluyor. Ayrıca işte 2 rakam, 3 rakam aynı olunca özel gibi oluyor. Ben de bu arabada farklı bir plaka olsun istedim. Hani 3 harf olsun istedim. Arabanın bir adım olsun istedim. Onun için 09 BAM 57 plakasını aldım. Bu özel plakaları da nasıl alındığını soruyorsunuz. İşte trafik şubeye bir bağış yaptığınızda böyle özel plakalar alabiliyorsunuz. Ya da biraz trafikte tanıdığınız varsa, eşiniz dostunuz varsa böyle plakalar alabilirsiniz.
Peki Atakan Kuryer'a ne oldu?
<laughs> Kuryer'a ne oldu?
<laughs>
Güzel soru. Şimdi zaten Tarık da zaten arka planda soruları soruyor. Onun arabasıydı. Kuryer'la bilmeyenler için bir kaza yaptık. Araba vay vay patates oldu direkt. Turist çıktı. Arabanın geçtiğimiz günlerde kaskodan parası geldi. Piyasa değerinde bir fiyat geldi Tarık'a. Yani para geldi. Bakalım Tarık alacağız mı yeni araba? Söyle bakalım.
Vallahi işte kovalıyoruz. Bir şey çıkarsa önümüze alabiliriz yani.
Aynen hani şu korona muhabbetlerinden biraz insanların borçlarını ödemek için araba satmasını <laughs> bekliyoruz.
<laughs> Aynen.
Hani böyle güzel uygun fiyatlı bir şey kıstırırsak alacağız. Ayrıca o arabanın da proje videoları gelecek. Kurye biraz yarıda kaldı ama artık diğer araba inşallah güzel şeyler yaparız.